Merhaba can dostlar. Bugün sizlerle beraber dijital mesafe ve dijital nezaket konusunu konuşmak istiyorum. Çünkü bu konu bu sıralar benim oldukça dikkatimi çekiyor. Sosyal medyada yazışmaları görünce bununla alakalı şikayetçi olan başka insanlar da görüyorum. Yani sosyal medya mecralarının çok fazla olması, sosyal mesajlaşma imkanlarının çok fazla olması sanki herkesin her an ulaşılabilir, görüşülebilirmiş gibi bir e, imaj ortaya çıkmasını sağlıyor ki aslında çok da doğru bir şey de değil bence. Çünkü insan her zaman her şeye müsait olmayabiliyor. Yani her zaman bu, bu, bu konuda bu kadar rahat olamaya... Bir dakika. Allah Allah. Heh. Ee, hocam merhabalar. Ee, merhabalar, nasılsınız? Ya bu şu an itibariyle çok da müsait de değilim. Ee, önceden keşke bir haberleşseydik. Ee, şu anda bir çekimdeyim. Kusura bakmayın. Devam edemeyeceğim. Ee, sağ olun. Estağfurullah, estağfurullah. Daha sonra, daha sonra oldu. Özür diliyorum. Kusura bakmayın. Yani şekilde görüldüğü gibi yani insan mesajlaşabiliyor olmak, görüşülebiliyor olmak her dakika görüşme imkanının olduğu anlamına gelmiyor. Merhaba can dostlar. Bugün sizlerle beraber değişik bir konuyu işlemek istiyorum. Hem benim mağdur olduğum bazen, bazı zamanlarda diğer kullanıcı arkadaşlardan da gördüğüm kadarıyla sıkıntının olduğu bir konu. Dijital mesafe ve dijital e, nezaketten bahsetmek istiyorum. Yani bu eskiden bizim çocukluğumuzda uzay yolu falan vardı. Scotty ışınla beni falan diye böyle işte baktığı zaman hemen saatten görür eder. Ya böyle bir dünya yok. Sonuç itibariyle bunlar evet dijital kolaylıklar. Bunlar bizim için yapılmış şeyler. Ama bunu her zaman kullanamayız. Bir de karşımızdakinin bu konuyla alakalı ne kadar uygun olduğunu da iyi değerlendirmek lazım. Benim sevgili öğretmenim Aysel Başar, hiç unutmuyorum. İlkokul ikinci sınıftayken bizi müdürün odasına götürdü. O zamanlar telefon tabii böyle kolay bulunabilir bir şey de değildi. Ee, her yerde de yoktu. Okulda müdür beyin odasında vardı. Orada bize telefonu gösterdi, tanıttı. Dedi ki bak bu telefondur, bu haizedir. Bunu böyle çevireceksiniz, şöyle yapacaksınız. Sonra konuşma adabını anlatmaya başladı. Önce kendinizi tanıtacaksınız, önce karşı tarafın kapatmasını bekleyeceksiniz vesaire. İşte bu saatten sonra aranmaz, şu saatten sonra rahatsız edebilirsiniz falan filan. Ya şimdi bunları artık anlatmıyor muyuz acaba okullarda? Bunların dersi filan yok mu? Kaldı ki artık çok daha kapsamlı dersler olması lazım bence. Çünkü eskisi gibi sadece mesaj, daha düzeltiyorum, sadece telefon ve e, mektuba bağımlı değiliz, telgrafa bağımlı değiliz. Şu an itibariyle o kadar çok e, yazma çizme imkanı var ki bunların her biri için belki bir şeyler anlatmak lazım. Neden? E, çünkü Aslına bakarsanız telefonla ilgili olan e, her türlü nezaket kuralı aslında bunlarla ilgili de geçerli. Şimdi e, WhatsApp var, Telegram var vesaire, bir sürü mesajlaşma imkanı var, Bip var. Bunun haricinde her türlü sosyal medya mecrasının yine bir e, özel mesaj sistemi var. Bunların var olması demek her dakika her konuyla alakalı irtibat kurabileceğimiz anlamına elbette gelmiyor. Çocuklara görgü kurallarını öğretirken okullarda, evlerde bence dijital nezaket, dijital görgü kuralları ve dijital mesafe konularını da anlatmak lazım. Her şekilde insanların e, görevde olduğu, mesaide olduğu zamanları değerlendirip bunları özellikle ön plana koymak lazım. İnsanların istirahat saatlerinde aslına bakarsanız akrabanız bile olsa, arkadaşınız bile olsa çok çok gerekmedikçe bence çok fazla yazıp çizmemeniz lazım. İnsanları mecbur bırakmamanız lazım. Çünkü siz yazıyorsunuz, bu sefer mecburen bakmak durumunda kalıyor insan, işmiş bunu diye bu sefer mavi tık oluyor. E bu sefer cevap vermezsen sen bu sefer de şey bu pozisyonuna düşüyorsun. Yani adam diyor belki hani rahatsızsa telefonu kapatır, sessiz alır. Ya kapatamayabiliyorsun, yaşlı annem babam var. Açık tutmak durumunda sonuç itibariyle belki bir şey olabilir, onların başına bir şey gelebilir diye. Onun haricinde bizim işle alakalı sürekli telefonun açık bulundurulması lazım. E şimdi gecenin bir saati bir mesaj geliyor. Diyorum ki lan herhalde ya işle ilgili bir şey var ya da ne bileyim annem babamla alakalı bir şey var. Ama bakıyorsunuz ki böyle hiç alakasız işte ne bileyim üç gün sonraki Instagram canlı yayına adam davet ediyor. Nasıl ki bir insana akşam sekizden sonra aramaya e, rahat hissetmiyorsanız kendinizi, acaba rahatsız edebilir miyim diye düşünüyorsanız, benzer şekilde de yine o saatte aramak, e, mesaj atmak her zaman için doğru olmayabilir. E, bu konuyla ilgili yazıp çizmeye başladıktan sonra gelen bir mesajı sizinle açıkçası paylaşmak istiyorum. Çünkü bana çok tuhaf geldi. E, bu mesajın geldiği saat dün gece saat on bir buçuk civarında, on bir yirmi birde gelmiş. Selamun aleyküm komutanım, nasılsınız? Vallahi beni soracak olursanız ben iyiyim ve elimden geldiğince iyi olmaya çalışıyorum. Komutanım, geçenlerde aklıma bir şey takıldı. İnsanların parayla satın alınıp alınamayacağını belirleyen psikolojik testler acaba mevcut mudur? Mevcut ise bunlara nasıl ulaşabiliriz? Teşekkürler komutanım. Ben de en sonunda cevap yazdım. Tam da bu saatte mi aklına takıldı diye. Tabii arkadaşımız mahcup oldu, kusura bakmayın dedi. Yani ben de onu rencide etmek adına söylemiyorum. O da kendisine yakın görmüştür, yazmıştır, ayrı bir konu ama bunların konuşulması gerektiğini sonuç itibariyle düşünüyorum. Çünkü konuşmaya konuşmaya bu sanki normali böyleymiş gibi görünmeye başlıyor. Bir Instagram canlı yayını mevzusu var ki bu ee, şey döneminde, pandemi döneminde maalesef çok fazla gündeme geldi. Yani e, şimdi tabii eğitimciler, sanatçılar vesaire bunlar hani biz ölmedik buradayız kardeşim falan demek için e, Kendi mecralarını sosyal medyaya taşıdılar. Benim bildiğim bazı eski sunucular falan var ki yani akşam saat dörtte falan başlıyor. Gece yarısı bile sosyal bir devam ediyor. E neden? Çünkü pek çoğu bunlardan bir de para alıyor. Para almayanlar da işte itibar yönetimi anlamında, benim anlatacak şeylerim var anlamında dışarıya çıkıyor. Yani hatta üç dört kişi takip ediyor. O bile konuşanlar var yani. Ulan aslına bakarsan karşı karşıya özel konuşsan daha mantıklı. Şimdi burada bu insanların gecenin bir saati bizim evimize konuk oluyor olması bizim kontrolümüze, istemezsek açmayız ve izlemeyiz. Ama böyle olduğu için de sanki bizim de ona her dakika bir şey yazıp çizebiliyor olmamız gerekmiyor. Gecenin bir saati telefon geliyor, mesaj geliyor, diyor ki hocam üç gün sonra canlı yayın yapalım mı? Ya bunu gündüz soralım. Bu çünkü işle ilgili bir şey. İşle ilgili bir şeyse gündüz bunları konuşmak lazım. Mesai saatlerine konuşmak lazım. Her an evde olmamız, her an çalışıyor olmamız anlamına maalesef gelmiyor. Şimdi bir mesaj yazarken bir konuyu toplayıp aklımızda birleştirip bir metin haline dönüştürüp de yazmak lazım. Çünkü yazdığınız her mesaj dit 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 şeklinde gönderdiğiniz her enter bir mesaj sesiyle ortaya çıkıyor. Ya bu e, dile kolay. WhatsApp'ta bir saatte yirmi altı milyon, bir günde altmış milyar mesaj dönüyormuş ve bunların pek çoğu da aslında böyle tuhaf gereksiz mesajlar. Merhaba, dit abi, bip nasılsın, bip şununla ilgili, bip bir konuyu söyleyecektim, bip. Ya böyle bir şey yok. Bunları topla bir metin haline getir, gönder, okuyalım, biz de sana o şekilde cevabını gönderelim. Bu da aslında bir yine dijital nezaketle alakalı bir konu. Normal şartlar altında karşılaşamayacağımız, göremeyeceğimiz insanların sosyal medyasına ulaşılabiliyor, ulaşabiliyor olmak bunları her dakika taciz edebileceğimiz anlamına gelmiyor. Maalesef ünlüler aslında bu tarzda sanal kabadayılığa, sanal tacizlere daha fazla uğruyorlar. Ee, adamcağız ya kadıncağız bir resim, fotoğraf paylaşıyor. Onunla ilgili yüz yüze hayatta söyleyemeyeceği şeyleri e, saçma sapan bir şekilde paylaşabiliyor. Ya bu doğru bir şey değil. Sonuç itibariyle onun da bir ailesi var, anne babası var, çocuğu var vesaire. Yani bunları yazıp çizerken senin sosyal medya mecrana bunların yazılmasından nasıl hoşlanmazsan karşındakinin de bundan hoşlanmayacağını iyi bilmek lazım. Ee, sonuç itibariyle dijitalizm, dijital dünya, dijital mecra e, gün geçtikçe büyüyor, artıyor ve son derece önemli mi? Evet, önemli. Ee, ve bunlara kolay adapte oluyor muyuz? Oluyoruz. Gidiyoruz telefonun en üst düzeyindekini alıyoruz. En son çıkanı da almaya çalışıyoruz. Bütün sosyal medya mecralarını indiriyoruz. Aktif kullanmaya çalışıyoruz vesaire vesaire. Ama bunları bir de Zaman içerisinde kullanımla ortaya çıkan bir kültürü var ki e, bunlar hakikaten çok önemli. Bunların da özellikle söylenmesi lazım. Yani e, tren yolculuklarına çıkıyorum bazen. Adam trende hayatını anlatıyor. Yani benim normal şartlar altında duymaktan haya edeceğim şeyleri o maalesef e, bunları anlatabiliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı, lütfen bunları takip etmeyi, bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.